<laughs> Göreceğiz bakalım.
100 bekliyorum, 100. Alper öğretmenim sen istediğin bölümü kazanırsın dedi. Tıp istiyorum anne, ne dersin?
Çok iyi olur derim. Aman benim kızım doktor mu olacakmış?
Hem de çok güzel bir doktor olacağım.
Doktor Zeliha Hanım, Doktor Zeliha Hanım, bunlar doğru mutfağa.
Ya anne ya. Koskoca doktora bunlar mı taşıttırılırmış ya?
Anonsu duydun. Marş marş.
Peki. Anne ya.
Tamam canım, bir dahakine ambulans tutarız. Hadi doktor hanım çalış bakalım. Ben de gidip babandan para alayım. Şu elektrikle suyu ödeyeyim. Kıyamet kopacak şimdi. Zam gelmiş her şeye.
Desene yine ayvayı yemişiz.
Vay vay vay, Tarık abim gelmiş. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk Himmet, hoş bulduk.
Buyur abi otur.
Sağ ol. Çok fazla kalmayacağım Himmet. Seninle hayırlı bir iş konuşmaya geldim. Senin Zeliha artık büyüdü.
Oğlum ne duruyorsun, Tarık Bey'e bir kahve söylesene.
Nasıl içersiniz Tarık Bey?
Şekerli olsun.
Tamam.
Oradan da Hüsamettin'e git. Bu akşam 6'ya kadar borcunu ödesin. Yoksa avukata verecekmiş senedi de.
Tamam usta.
Paramızla rezil oluyoruz abi. Borç isterken köpek oluyorlar. Ama ödeme günü gelince ödemiyor şerefsizler.
Sen de faizleri o kadar yüksek tutma. Ah, neyse, ne diyordum ben? Senin kız büyüdü artık diyordum. Ben de yaşım iyice geçmeden bir daha evleneyim diyorum.
Senin gibi damat geri çevrilir mi Tarık abi? Neden olmasın? Allah'ın dediği olur. Ama burası böyle mevzuları konuşulacak yer değil. Bir akşam bize buyur konuşalım. Hayırlısı neyse bir yoluna bakalım.
Doğru söylüyorsun. Yarın akşam o zaman ben size geleyim yemekten sonra.
Tamam bekleriz, sefalar getirirsin.
İyi o zaman ben kalkayım. Bir sürü işim var.
Abi kahven?
Sen içersin artık onu. Hayırlı işler.
Sana da abi.
Hayırlı günler yenge hanım.
Hayırlı günler. Hayırlı işler.
Hayrola Feride? Bak para istemeye geldiysen yok bilesin. Zaten millet borcunu ödemiyor.
Elektrikle suyun son günü, ne yapayım yani, kessinler mi?
Hayda. İyi aman kaç kuruş?
87 lira.
Ne?
Fabrika mı bu ev be? Tabii kızın sabahlara kadar ders çalışıp elektrik harcarsa olacağı budur.
Saçmalama Himmet, zam geldi. Ne olacak Zeliha'nın yaktığı elektrikten?
Ne gereği var? O saatlere kadar gözlerine yazık. Yeter okudu zaten, okuyup da ne olacak?
Doktor olacak benim kızım.
Bırak bu boş hayalleri be. Ne doktoru? Evlenip gidecek yakında.
Daha erken, önce okulunu bitirsin.
Gerek yok, gerek yok. Hele bir isteyen olsun hemen vereceğim onu vallahi.
Ben vermem kızımı.
Al şu parayı da öde elektrikle suyu gişe kapanmadan hadi. Ha yarın akşam Tarık abi bize gelecek. İkramlık bir şeyler al.
Peki.
Bıktım bu kadından be. Of. Çırak. Bak sen bak bak. Üniversite okuyacaksın. Babanın dediklerini dinlemeyeceksin ha? Nerede o bolluk? Ben ne dersem onu yapacaksın, anladın mı? Okulu okulu unut.
Himmet bağırma Allah aşkına.
Sen sus be kadın. Sen şımarttın zaten bunu. Akranları çoluk çocuğa karıştı. Yok doktor olacakmış da, yok bilmem neymiş de. Ya dediğimi yapar evlenirsin ya da Allah yarattı demem ha.
Baba lütfen ne olursun.
Ne ne olur be, ne ne olur.
Himmet yapma ne olur.
Sen karışma. Anladın mı?
<laughs> Tamam kuzum, ağlama artık.
Anne ne diyor babam ya? Ben nasıl evlenirim? Okulum ne olacak?
Ne bileyim kızım, babanın işine hiç akıl erer mi? Ağlama sen, sakin ol, ben konuşacağım. <laughs> Yavrum.
Anne, anne.
Sen delirdin mi Himmet? Adama sen bile abi diyorsun. O da sana baba mı diyecek yani?
Ne yani? Sana anne diyecek diye mi bozuluyorsun? <laughs>
Allah'tan kork Himmet.
Kadın, bana bak. Aklını başına topla. Kızını hiç mi düşünmüyorsun? Böyle kısmet bir daha çıkar mı? Sen çatlasan da patlasan da ben kızımı Tarık'a vereceğim. Ağlasa da zırlasa da.
Himmet yapma ne olur. Hiç mi vicdanın yok?
Uğraşamam seninle gece gece be.
Allah vicdan versin.
Zeliha'm, yavrum. Ağlıyor musun sen? Mutluluktan mı ağlıyorsun? Mutlu ol Zeliha. Benim gibi bir adam herkese nasip olmaz. Canım. Şşş. Kız. Kalkmadın mı sen daha?
Kalkıyorum.
Oho, sen daha ilk günden böyle yaparsan bozuşuruz ha. Kes şu ağlamayı da. Bak hanım evladı. Burası ananın evi değil. Her sabah benden evvel kalkacaksın. Ben hazırlanırken kahvaltıyı hazırlayacaksın. Akşama da adam gibi yemek isterim. Anlaşıldı mı? Ağlama. Kalk hadi kahvaltıyı hazırla.
Feride, ne oluyor güm güm öyle? Bana bak. Bana surat yapma, seninle de bozuşmayalım ha. Ben kızı iyiliği için evlendirdim. Geleceğini düşündüm. Okusa ne olacaktı? Sokağa çık bak, hepsi fakülte bitirmiş. Hepsi işsiz, hepsi parasız.
Bir kere sordun mu kız ne istiyor diye?
Feride, manyak mısın sen? Niye sorayım ya? Ben onun babasıyım. Doğru olanı şu kadarcık çocuk mu bilecek, ben mi bileceğim? Kız daha cahil.
Cahil dediğin kızı okulda öğretmenleri parmakla gösteriyordu Himmet.
Parmakla gösteriyorlar da bir şey mi öğrendi sanki? Azıcık bilse Tarık abinin ne büyük bir hazine olduğunu anlardı. Adam Karun gibi zengin.
Allah seni ıslah etsin, ne diyeyim?
Hep sen doldurdun kızı zaten. Aklına soktun oku oku diye. Hata bende zaten. Evlendirmeyecektim. Senelerce okuyacaktı, aç kalacaktı. O vakit anlayacaktı. Benim yaptığımın kıymetini çok sonra anlar. Aha, buraya yazıyorum.
Sen kızını sattın Himmet. Babası yaşında bir adama sattın.
Ne diyorsun sen be?
O akşam kahveleri getirirken kapıda gördüm, duydum. Sana şişkin bir zarf verdi. İçinde tam 30.000 lira var dedi. Nişan düğün istemezseniz açıktan bir 5.000 daha veririm dedi. Görmedim sanma. Sen kızımı paraya değiştin.
Aman! Adam da yiyecek zevk mi bıraktın be? Keşke şu çay kafana devrilseydi. Allah Allah ya. Saçmalama be, sen hayal görmüşsün.
Hayır efendim, gördüm gerçekti.
Feride bak, senin dilin çok uzadı. Ayağını denk al. Yoksa seni alırım ayağımın altına, tamam mı? Oo Tarık abi hoş geldin.
Ha, hoş bulduk.
Erkencisin.
Ne yapalım? Biz senin gibi faizden kolay para kazanmıyoruz. Çalışmamız lazım.
Kolay olur mu be abi be? Buyur abi buyur.
İyi.
Buyurun buyurun buyurun.
Buyurduk bakalım.
Neler çekiyorum bu alacaklarımı alana kadar.
Sana söz verdiğim 5000 lira.
Kesene bereket abi, Allah razı olsun.
<laughs>
Abi ya sana müsaade edersen damat diyeyim. Tuhaf oluyor be.
Himmet. De be oğlum. Ne istersen de. Nasıl olsa akrabayız.
Günaydın usta, günaydın Tarık Bey.
Günaydın, koş bize iki kahve söyle hadi.
Tamam.
Ya Himmetçim, kayınpederim. Aslında kahve içecek hiç vaktim yok.
Aa vallahi olmaz. Ben kahveyi sade içerim. Sen gidince senin kahveni de içemem.
<laughs> Alemsin be Himmet, paraya da kıyamıyorsun. İçelim bakalım. Ha bana bak. Zaten kızın da sabah kahvaltısından sonra bir kahve yapmadı.
O da çocuk, acemi damat. Öğrenir sonra. Hala anasının kuzusu.
İyi bakalım.
Yavrum, kuzum. Geç içeri. Al annem.
Sağ ol anne.
Kızım.
Anne. Anne ben mahvoldum, ne yapacağım?
Ne oldu kızım?
Korkuyorum anne.
Canım kızım benim. Kıyamam senin gözyaşlarına.
Anne. Geleceğim karardı. Bütün umutlarımı yitirdim anne. Ben o eve gitmek istemiyorum. Orada nasıl yaşarım ben?
Üzülme annem. Geçecek, göreceksin. Her şey zamanla daha iyi olacak.
Nasıl?
Ben yaşamadım mı sanıyorsun? Sen de kocanı tanımaya çalış. Unut babanın sana yaptığı haksızlığı. Kızım, her insanın içinde iyilik vardır. Yaradan bizi iyi olarak yaratır. Zamanla kocanın içindeki iyiliği de göreceksin.
Ama anne babamdan bile yaşlı.
Bak kızım, yaş önemli değil, sevgi önemli. Yeter ki seni sevsin. O seni severse sen de onu seversin zamanla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyurun.
Siz Zeliha'nın babası mısınız?
Evet.
Ben Zeliha'nın matematik öğretmeniyim. Çocuklar tarif etti dükkanınızı, bir tanışalım dedim.
Tanışalım bakalım.
Sizi fazla rahatsız etmek istemem.
Söyle söyle.
Zeliha birkaç gündür okula gelmedi. Arkadaşları evlendi dediler. İnanamadım. Doğru mu bu?
Doğru. Ne olmuş?
Himmet Bey, ne yaptınız? O daha çocuk.
Sana ne kardeşim, ben babasıyım. Sen mi bileceksin onun iyiliğini?
Himmet Bey, kızınız okul birincisi. Matematiği, fen dersleri olağanüstü. Çok istediği tıp fakültesini kazanması işten bile değil.
Kazanmayı versin birader. Benim kızım kocasına bakacak, torunlarıma bakacak.
Onu evlendirmeniz torun özleminizden mi yoksa bir başlık parası söz konusu olabilir mi?
Bela mısın kardeşim? Defol git şu dükkanımdan.
Beni korkutamazsınız Himmet Bey. Bana dokunursanız derhal polis çağırırım. Zaten okulun avukatlarıyla da bu konunun yasal boyutlarını konuşacağım. Kız henüz reşit değil.
Çok akıllısın be. Zahmet etme, ben sana söyleyeyim. Benim her gün avukatlarla, icralarla geçiyor günüm. Kız 16 yaşının üstünde. Benim iznim oldukça evlenebilir. Babasıyım, istediğimi yapabilirim. Hadi defol git şimdi. Kiminle konuşursan konuş.
Bakın Himmet Bey, buraya ben dostça geldim. Kızınızın istikbalini kurtarmaya çalışıyorum. Hiç olmazsa eşiyle bir konuşalım. Okula devam etsin. Zaten 3 ay sonra mezun olacak. Üniversiteye girsin, gerisi kolay. Üniversiteye giden bir sürü evli genç var.
Ya sen laftan anlamıyor musun ya? Kadın kısmı oturur evinde. Kocasına hizmet eder.
İnat etmeyin Himmet Bey. Eşiyle bir kere konuşalım. Belki o sizin gibi düşünmüyordur.
Allah Allah, sen Türkçe bilmiyor musun ya? Eşeğin aklına karpuz kabuğu sokma. Okul mokul yok dedik, yürü git işine.
Bu işin peşini bırakmayacağım, bilesiniz.
Elinden geleni ardına koyma. Manyağa bak ya. Çırak gel şu vidaları yerleştir.
Annem, üzme kendini, her şey yoluna girecek.
İnanayım mı anne?
İnan kızım. Hadi git evine şimdi yemeğini yap. Evde ol kocan geldiğinde. Hadi yavrum. Benim güzel kızım. Ne güzel gelin olmuşsun. Hadi kızım öpeyim seni. Üzülme annem, oldu mu?
Hı hı.
Ay Himmet, ne yaptın sen? Yaktın kızımızı. Hiç vicdan yok mu senin içinde? Allah'ım sen yardım et kızımıza.
Bitti mi?
Bitti usta, bitti.
Hadi bana git bir kahve kap da gel.
Tamam usta.
Su damlası, buz mavisi. Oh, maşallah peynir ekmek gibi satılıyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Mustafa.
Himmet abi, biraz dardayım.
Ya Mustafa, vallahi geçen sefer çok üzdün beni.
Ne yapayım abi, işten çıkardılar. Bir daha olmayacak. Babam köyde tarlalardan birini sattı. Satar satmaz ödeyeceğim.
Kaç para istiyorsun, ne zaman ödeyeceksin?
Abi 5000 3 aylığına.
Bak koçum, 5000 veririm ama 6500 lira geri alırım.
Çok faiz olmadım Himmet abi.
İşine gelirse, aha bak banka orada.
Tamam tamam, ne yapalım.
Akşama gel paranı al.
Kızı vermişsin diye duydum.
Sağ ol. Ulan düğün bile yapmadık. Sessiz sedasız evlendirdik kızı. Yine Sağır Sultan bile duydu be.
Böyledir. İyi haber çabuk duyulur derler. Kime verdiniz?
Bizim Tarık.
Müteahhit Tarık mı? Çok yaşlı değil mi o ya? Senin kız daha bebe sayılır.
Sana ne birader? Alan razı veren razı. Benim şimdi işim gücüm var, tutma beni.
Tamam abi, hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle. Allah Allah. İyi be. Bir de millete hesap vereceğiz ha. Nerede kaldı bu çırak be? Bütün manyaklar bizi buluyor ya.
Zeliha.
Hocam?
İyi ki rastladım sana. Ben de ne yapacağımı düşünüyordum. İyi misin kızım?
İyiyim hocam.
Olanları duydum. Sabah babanla konuşmaya gittim.
Babamla mı?
Korkma kızım. Sana yapılan haksızlığın farkındayım. Ama olan olmuş. Şimdi senin bu işten en az zarar görmeni sağlamaya çalışıyorum.
Sağ olun hocam ama...
Zeliha dinle beni. Seni bu evliliğe zorladıklarından eminim. Eğer istersen buna son verebilirsin. Ben sana yardım ederim. Polis sana yardımcı olur.
Hocam ortalığı karıştırmak istemiyorum. Tatsız şeyler olsun istemiyorum.
Anlıyorum Zeliha. Ama Allah'ın sana verdiği lütufları harcamaya hakkın yok. Eğitimine devam etmelisin.
Nasıl ederim hocam?
Babandan da rica et. Eşinle konuşalım. Okuluna devam et. Sınavlara gir. Sonra üniversiteye girince daha kolay olur evlilikle okumayı bir arada götürmek. Biraz zorlanırsın ama.
Ben razıyım hocam.
Tamam işte. Bana adresini ver. Ben gelip eşinle konuşayım.
Yok hocam, bu iyi olmaz. Önce ben konuşurum. Ne kadar zamanım var?
Ben baktım bu yıl hiç devamsızlığın yokmuş. Gerekirse rapor falan alırız. Kolay. Vaktim var. Ama en kısa zamanda konuş.
Tamam hocam, ben en yakın zamanda konuşacağım.
Telefonumu kaydet. Bana haber ver. Bu arada ters bir durum olursa, yardıma ihtiyacın olursa da her saat arayabilirsin.
Sağ olun hocam.
0590.
Yok be Mehmetciğim, sattım ben arabayı. Kısmet değilmiş. İyi akşamlar.
Hadi oğlum gitmiyor muyuz oyuna?
Yok be oğlum, eve gideyim diyorum. Malum yeni evliyiz.
Erken kalkarsın oğlum, gidelim biraz kazanalım da şu borçlarını öde en azından. Ayrıca sık sık gitmezsek Hasan huylanıp pisleşmeye başlar borcunu öde diye.
Haklısın. Zaten param yok. Bütün parayı inşaata bağladım. Arabayı bile okuttum.
Biraz kazanır kazanmaz kalkarız. Borcun bir kısmı ödenmiş olur en azından.
İyi, hadi kalkalım.
Hadi.
Full as. Ha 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 ha. Bu iş bu kadar. Hayırlı olsun Tarık Bey. Evlendin diye duyduk.
Sağ ol.
İyi de Tarık Bey, yepyeni gelini evde bırakıp kumara mı geliyorsun?
Bırak zevzekliği de dağıt kağıtları.
Ha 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 ha.
Hasan Bey, bana bir 10.000 lira yollar mısın?
Var.
Buyur abi.
Ya kalksaydık artık, yenge bekler.
Ya başlatma yengene şimdi. Zeliha, hadi kalk. Burada oyunur mu? Hadi git, adam gibi yatağına yat.
Sofrayı hazırlamıştım. Beklerken sızmışım. İçim geçmiş. Ben gidip yemeği ısıtayım.
Ya delirdin mi be? Sabahın ikisinde yemek mi yenir? Git yatağına. Ne sofrası, ne yemeği?